Kim bu?
Tamam Bülent, teşekkürler. Vedat kardeşlerini bırakmış.
Nasıl emin oldum bu kadar bırakacağına?
Vedat için o kadar değerli olduğuma inanmıyor gibisin. Tahir'i bırakacak kadar.
Yok. Karısı yüzünden Tahir'e sinirliydi ya ondan dedim.
Hala öyle. Ama Vedat benim için can da bağışlar, cana da kıyar.
Kimin canına kıydı senin için?
Eyşan merak etme. Artık sana hiçbir şey yapamayacak.
Kimin canına kıydı senin için dedim.
Lafın gelişi söyledim ben onu. Siz anlaşmamıza uyun da kimsenin canı yanmasın, bir şey olmasın.
Ben nefesten kurtulduktan sonra Tahir'in peşini bırakacaksınız.
Sen de polise gitmeyeceksin, şikayetçi olmayacaksın. Ah, bir dakika. Tahir nefesi bırakmak istemezse diye belki bu resmin yardımı olur. Sana Nefes'in ihanetleriyle Vedat'ı bu hale getirdiğini söylemiştim. Nefes'in son sevgilisi. Vedat'ın korumalarından biriydi.
Biz kimlerin içine düştük? Ömer eşin tabii. Ula hatun. Sen iki bağa düşsün lan. Asya! Lan ne oldu? Onlar vurmadı. Ha ben mi vuram dedin?
Mustafa!
He. Kız vur. Kız. Uy. Oğlum tamam.
Mustafa!
Tamam tamam Asya tamam. Oy.
Ne yapayım sevinçten? Kolun kötü mü?
Yok. Sıyırdı geçti.
Kız. Çok ağladın mı ben yokken?
Yok. Ne ağlayacağım? Bir damla gözyaşım bile akmadı.
He.
Bana geleceğini bilirdim ki.
Ben hep gelirim sana. Kurban oldum. Haydi.
Mustafa? Tahir'le yangazlar nerede?
Ya gelir onlar şimdi arkamdan, merak etme sen. Haydi.
Niye birlikte gelmediniz? Sen niye o garıyla geldin Mustafa?
Ya bırak şimdi o gayri uzun hikaye. Haydi. Haydi kızım. Haydi. Haydi. Yürü, yürü. Ah yavaş. Nasıl ya? Şş. Seni çok özledim kız.
Mustafa! Aklınca bana o garıyı mı unutturacaksın?
He. Bak bakayım unutacağım mısın?
Oğlum! Oğlum annesi kurban olsun. Ah, anaya bak! Ah! Elin karısına ne hacet? Ben de böyle kaynana varken.
Ay ışığında uluyan kurt teklifimi düşündün mü acaba? Ay ışığında uluyan kurt pazarlık yapmaz. Boncuk düzen yaşlı aslana sorabilirsin.
Boncuk dizen yaşlı aslan diyor ki... güneşi getiren bal arısının teklifi münasiptir diyor.
Ay ışığında uluyan kurt asla pazarlık yapma.
Rehineler konuşmaz. Sen şimdi bana hemen mavi çöllü geyiği vereceksin. Gel al bakalım.
Kurtar beni ay ışığında uluyan kurt.
Ben denizden gelen kaplanın fedaisiyim. O da gelecek. Hepinize gününü gösterecek.
Sağ salim bir gelse. Der.
Endişelenme. Gelecek. Der.
Evet be! Yorgun savaşçıya bakın hele.
Yavaş ayıcık, yavaş.
Eyşan'ı kaçırmak iyi fikirdi abi, tebrik ederim.
Seni ağzını.
Mustafa?
He.
Sen Eyşan garsonu mu kaçırdın?
Ne kaçırdım?
Ulan niye?
Nikahını almak için değil herhalde yenge. Canını kurtarmak için.
Okuyacağım hocana. Durun siz.
Asya, esnekten.
Essekten Mustafa'm. Kocam karının birini kaçırdı diye horon tepecek değilim.
Uy dertli başım. Nefes karısı yetmedi, bir de Eyşan çıktı başımıza. İstanbullu gariler bastı evimizi.
La bir durun la! La bir durun la!
İyisin.
Sen?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
İyi.
Yenge, Nefes de iyi mi?
İyi iyi. Yukarıda çocuklarla oyun oynay.
Evimi saramadım, bırak ben sarayım.
Ana, oldu oldu. Haydi ben yorgunum.
Bırakmam. Ölümlerden döndü. Sağ doyamadık, bırakmam.
Ana, boğacaksın da boğacaksın.
He boğacağım, boğacağım ama şimdi değil. Sözü erteledik, oğa mı yanayım?
Ana.
Uşaklarım bir hevesin peşine düşmüş, oğa mı yanayım? Herkesin aklı bir karış havada, oğa mı yanayım?
Ana, neye yanacaksın ya? Ama bekle, sabah yan. Yorgunum. Gidip uyuyasam da.
Mustafa dur. Kardeşinle konuşmadan yatma bak. Deli deli bakıyor bana.
Ana sabah diyeyim de. Sabah!
Sabah derken de öyle ezandan hemen sonra değil ha.
Asiye.
Ne Mustafa'm? Yalan mı? Babam minareden inmeden anan kapıda biter. Sanki bilmiyorsun.
Hoca kızı diye aldı, koca delisi çıktı. Edepsiz.
Fesubhanallah. Asiye ceketimi al.
Mustafa bekle.
Ha. E hani odalarında yatmaydık? He?
Tahir gel buraya.
Sabah dedi ana abim, duymadın mı sabah?
Bir şey mi diyecektin abi, buyur.
Odana git la, odana. Yürü.
Geldiniz mi?
Kız bu ne hal?
Ya oyun oynuyorduk. Sen iyi misin? Mustafa abimi kurtardınız mı? İyi mi o? Ben başınıza gelenler için çok özür dilerim. İyi misiniz?
Değilim.
Abi.
Şoka girdi ya ayıcık. Çıkmaya sıcağı. Ben gideyim de bir ifadesini alayım. Haydi. İyi geceler kuzum.
İyi misin?
Sağ salim döndünüz ya. İyiyim.